Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta Minecraft oynayacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şimdi ben videoyu buraya kısmını alıyorum. Evet, şimdi ben buradayım. Şimdi bizde bloklarımız. Şöyle göstereyim size. Şimdi şurayı alıyoruz. Sizler de oynayabilirsiniz hangi eşyalarınız varsa benimle beraber. Şimdi şöyle yapıyoruz. Uzatmıyorum. Şimdi şunun içinde şeylerimiz var. Bak kutu yırtılmış. Allah'ım. Göremediniz ama şu. Bunlar geometrik için şeyler ama ben bunları Minecraft için yaptım. <laughs> O kadar video yüklüyorum ama abone olan, beğenen, like atan yok. Bak gece yarısı uğraşıyoruz. Tatile girdik, hallerinizi okuyacağım ha ona göre. <laughs> Ezan okunuyor. Şimdi şöyle yapalım.
Doğru söyle.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bizim kırmızı bloğumuz küp. Sonra şurada kırmızı çatı. Bunun adı üçgen prizma. Sonra şu silindir kone. Bu kone. Sonra şunu da şöyle yapıyoruz. Bakın abone olun, beğeni, like atın, tamam mı? Bak o kadar uğraşıyorum. Ha ona göre bay bay. Evet şimdi şöyle yapalım. Bu boş ver şimdi bunu. Bu da silindir. Sanır. Aa bir dakika. Şunu diyorum ki şunu şöyle koysam, şunu da şöyle yapsam. Sonra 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 oh yeah. Şimdi şunu da bir dakika, benim aklımda bir fikrim var. Ben bunu şöyle koysam, ben bunu şöyle koysam, sonra üstüne de şunu koysam nasıl oldu?
Aşkım birazdan ilacını ver ama. Hadi görüşürüz.
Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım abim. Yıkıldı bina. Sonra şunlar şöyle duracak. Şunu da şöyle. Çatı evi bu arada bu. Biz sana onu Lan ben size onu söylüyorum bu. Wow. Şimdi bu evler bitti. Küpümüzü de yani küreğimizi de şuraya koyuyoruz.
Sonra hangisi garaj olacak? Bu askerin. Babam gitti. Sonra şunu alalım. Şunu da şuraya koyalım. Hatta şunu şöyle yapalım. Böyle yaptık. Bebek oldu bu bildiğiniz. Açalım şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle kilitleyelim. Bakın artık açılmıyor. İstediğiniz kadar yapın. Açılmıyor. Bunu da böyle koyduk. Arabalarımız bak bak. Sonra başka arabalarımız vardı. Onlar nerede? Ha, şunun içinde. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Zaten 4 tane, bir dakika, 2, 4, 5 tane yeter bizim arabamız. Ha, bir tane daha buldum. Bunu da şöyle yapalım. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Şu şurada. Bunu burada. Polisimiz neredeymiş? Kulaklığım varmış. Şu varmış. Gerçek ev bu. Ben size onu söyleyeyim bu arada. Gerçek evimiz de şurada dursun. Görebiliyor musunuz? Yok, göremiyorsunuz ki. Ay, göremiyorsunuz. O zaman bunu alacağız. Bunu nereye koyacağız abim? Bakın abone olun, beğenin, like atın. Sizin için gerçek hayatta Minecraft oynuyorum. Tamam mı? Bakın 1 milyon abone istiyorum ve 150 bin like istiyorum. Takip etmeyi de unutmayın. Abone olun ve bildirimleri şu kırmızı ton var ya, oradan abone olun. Sonra hani abone şöyle bir bildirim geliyor. Bildirime tıklayın, sonra tümü var. Tümüyle tıklayın, oradan beni bildirimleri açabilirsiniz.
Şimdi şunu nereye koysam, aman ben bununla mı uğraşayım hemen. Aa, benim çok eski tahtam. Yazı tahtam. Oh yeah. Ne güzel ya. <laughs> Bak şunu. Şunu da abi şuraya koyalım. Sonra ben size çekeceğim, merak etmeyin. Üzülmeyin. Gerçek çadır, gerçek evi de ben size söyleyeyim, göstereceğim, merak etmeyin. Gerçek evi ben size göstereceğim zaten. Hatta şimdi göstereyim. Gördünüz mü? Görenler vardır, görmeyenler boş ver. Bir resmini çekerim. Hatta yok, çekerim. Şimdi şunu şöyle. Ya Allah aşkına ben buna mı uğraşayım ya? Bunu aldım zaten. Ondan sonra bakın size rahatlatayım mı? Bunu bilmeyenler vardır. Bunun adı hani tükenmez kalem yazıyorsunuz ya. Yazdığınızı bu çıkarıyor. Onun videosunu çekeriz ama bu krem şantiyene benziyor. Bakın elime dokundurtturdum, inanmıyorsunuz ama. Dokundurtturdum ha. Ha. Görüyor musunuz? Yani çıkmaz. Neyse, ustalar böyle oldu zaten. Şunu da alalım. Aynı da letter. Şimdi şunu. Lan. Şunu. Aa, aa. Çıkar çıkar çıkar. Ay çıkart abim. Her şey yıkılıyor. Neredeyim? Dünyanın en güzel arabası. Ama yavaş gidiyor. Oo, arabam da. Şimdi şurada bir dakika, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Sonra şöyle, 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 şöyle. Sonra şunu. Sonra da şunu ne yapalım? Şuraya koyalım.
Aha bakın böyle. Hatta böyle dursun mu? Yok. Böyle duramaz. Çünkü imkansız. Ben size gösteririm ya. Boş ver şimdi. Aa, uğraşıyor hala. Şunu al. Komik göründü ama. <laughs> Bence bu kesin böyle duracak. Şaka yaptım. Bu niye böyle dursun? Bakın. Stop böyle ters görünüyor ama. R D R D C S and S Sene su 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 sene su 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 sene sene R D C T T T D C R D C A R S S T S T S sene su ri du du z s su ru si su su seni de R D R D R D C S and S S S S S. Şunu alalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Lan son bir tane lan. Ben onun yerine ne yaparım biliyor musunuz böyle olsa? Zaten gerçek hayat Minecraft oynuyorum ama. Al.
Gerçekten gerek yoktu.
Al.
Serdar Bey, biz bir kaza geçirdik de.
Ne çıktı burada?
Herkese iyi, bir sıkıntı yok. Ama mallar biraz kötü durumda ama siz
Takalım bunu. Taktığında ben size haber vereceğim. Evet. Şimdi yaktık. Bakın böyle.
Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kalkacağım?
Şunu şöyle koyalım. Şunu alalım.
Sen mi istedin böyle olmasını?
Ya da ben bunu da
Onca insan, onca mal.
bakın size bir yapboz vereceğim. Bunu boing al.
Düşeceği yere kamyonetini çekti.
Sonra bunu da kapatacağım.
Herkes bana inandı, herkes bana güvendi.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Geç geç. 0 0'da kapatırım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yapmıyorum abim. Hay. Şunu da şöyle şöyle koyalım. Dünyamızı da size göstereceğim. Dünyamda var. Raks. Bakın benim kalemimi göstereyim size. Ben bunu bakın. Ben bunu sahte olduğunu düşünün. Bakın şöyle.
Bakın. Ben bunun sattı olduğunu düşündüm. Bu varmış. Ben de zannettim. Aa, bu düşüyormuş zannettim. Sonra bu çıktı. Şu delik, bakın göstereyim, şu çıktı. Sonra bir yerde ben oturduğum yerde bastım. Bakın yazıyor. İnanmıyorsunuz, burada yazıyor. Bakın yazıyorum hala.
İtibaren uzak bir nokta ama biliriz İngilizler, Galler, İskoçlar İrlandalılar giderler.
Aa, gördünüz mü?
Futbol onlar için bir yaşam biçimi.
Aa,
Galli taraftarları özellikle buralarda görüyoruz.
gördünüz mü? Şunu da şuraya koyalım.
Yıldızı varlar ve bol bol
Bakın gerçek hayatta Minecraft oynuyor. Alanı seven videoyu like atıp abone olup beğeni like atmayı unutmasın.
kararlı bir şekilde takımlarını yanlarında bulunmak için buraya gelmişler.
Lan ne ara yıkıldın?
Ve Galler cephesi, orada da büyük sıkıntılar oldu tabii Ermenistan mücadelesi.
Ama. Şimdi şunu da şöyle koyalım.
Kırmızı kart Davies'in olmaması Page'i bir hayli düşündürüyor.
Şunu da alalım şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Oh!
Önemli yıldızlardan biri Gareth Bale, Aaron Ramsey var.
Geldiler.
O flash röportajımızda Robert Page'le basın toplantısında neler söylemiş son görüntülerle.
<laughs>
Onları dinleyelim.
Siz göremiyorsunuz ki. Bir yere tutturduğumda ben size haber vereceğim. Eğer tutturamazsam yine o burada duracak. Bay bay. Evet, devam ediyoruz. Bir yere koyamadım. Baksanıza benim cetvele. 30 santimli cetvel. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. Bu var. Ondan sonra Minecraft. Şimdi gösteriyorum size dünyamı.
Onlar için tabii ki
Bakın benim dünyam. Lan her şey yıkılıyor ya.
maçı toparlanma maçı olarak görüyorlar ama biz ayağa kalkmadan o galibiyeti alın futbol diliyle konuşuyorum. Tabii o puanı 9 yapıp marjı puan farkını 5'e yükseltmek en büyük amacımız.
Ben her zaman bununla oynarım.
1979'da İzmir'de Atatürk Stadı'nda iki galibiyet
<laughs> Bakın size yeni bir hareket öyle göstereceğim. Ama burada yapamıyorum ki. Ben burada yapabiliyorum.
10 gollü bir maçtı.
Her binayı yıkan bir top.
Özellikle dar deplasmanlarında farklı 70'lerin
Dünya. Dünya büyük. Her şey yalan.
birlikte yarın burada tarihi noktada, tarihi şehirde önemli bir galibiyet
Evet, şimdi devam ediyoruz.
adım adım gidiyoruz. Günü burada bağlantılarımızı artık bu bölümde bu bağlantıyla birlikte noktalamış bulunuyoruz.
Bakın gerçek hayat Minecraft.
İtibaren hafta başı pazartesi milli gün var.
Şimdi şunu da şöyle yapalım.
Hep birlikte ayağa kalkacağız. Sabahın erken saatlerinden itibaren Samsun'dan çeşitli noktalardan, tarihi noktalardan akşam üzeriyle Konuklarımızla, röportajlarımızla birlikte
Baba kılıfın. Gençler çocuklar uçuyor.
içinde 33 bin taraftarla birlikte 85 milyon birlikte Galler'e bir Avrupa'ya almak en büyük kanımca galibiyet buradan alır.
Uçuyorum. Yubi uçuyorum.
Yaz aylarını iyi bir şekilde değerlendiriyor.
Uçuyorum, uçuyorum.
Sonbaharda daha da iddialı bir şekilde maçlarını, maçını beklemek en büyük dileğimiz.
Ben uçuyorum, gerçekten uçuyorum ama.
Evet, günün son bağlantısında Samsun'da sizlerle birlikte olduk.
Şimdi iniyorum ve indim.
Kameramanımız sevgili editörlerimiz sevgili Süleyman Akay ve sevgili Murat Akay, onlar da son notları hazırlayıp haber merkezimize gönderiyorlar.
Gördünüz mü? Nasıl uçtum?
Birazdan da Şükrü başında şoför arkadaşımız sevgili İbrahim Bey bizi götürecek diyelim.
Şunu bence böyle dursun. Böyle daha güzel olmuyor mu gençler çocuklar?
Yarın günün ilk saat dilimlerinde tekrar buluşmak Samsun'dan iyi akşamlar diliyorum.
Şunu da şöyle yapalım. Al.
Hoşçakalın. Teşekkür ediyoruz sevgili İbrahim Kırkayak bizlere detaylı bir şekilde bilgileri aktardı.
Gel. Bekle. Al sana.
Bizler de milli takımımıza başarılar diliyoruz. Sevgili seyirciler, A Milli Futbol takımımız tarihinde 616.
Gördünüz mü?
maçına çıkacak. 100 yılı geride bırakan Ay Yıldız ekip kritik müsabakada 239.
Uçuyorum tekrardan. Hoppa.
galibiyet.
Bekle uçacağım.
2024 Avrupa Şampiyonası elemelerinde Galler'le karşılaşacak A Milli Futbol takımı 616.
Uçtum. Bu sefer zıpladım, babam izin vermiyor.
maçına çıkacak. Ay Yıldızlar 100 yıllık tarihinde 336'sı resmi, 279'u özel, toplam 615 maç oynadı.
Şimdi pekala bu videodan bu kadar oluyor. Hoşunuza gitmişler. Beni çok seviyor. Kocaman yapıyor. Hoşçakalın. Bye.
Türkiye bu maçlarda bir
Bye. Bye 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 bye.